Anne. Anne. Sen beni aramasan bile ben seni arayacaktım anne. Ama telefonumda numaranı görür görmez senin de beni özlediğinden emin oldum. Tıpkı benim sana duyduğum özlem gibi anne. Sen benim annemsin. Ben de senin kızınım.
E, yolladığım mesajı aldım. O yüzden aramak durumundaydım. Beni buraya neden çağırdın?
Söylemek istediğim bir şey var. Ama bunu herkesin önünde yapamazdım. Çünkü diğerleri yalan söylediğimi düşünecekti. Fakat gerçeği senden saklayamam anne. Çünkü bana inanan, sözüme itimat eden bir tek sen varsın. Sana söylemiştim değil mi? Alya'nın er ya da geç beni evden göndereceğini söylemiştim sana işte. Gördüğün gibi. Aynen de öyle oldu. Buna inanmak çok zor değil mi? Beni bulup eve getiren Aaliya bir anda en büyük düşmanıma dönüşüverdi.
Ama neden? Aaliya neden seni bu kadar ağır bir şeyle itham etsin ki? İkiniz arasında ne var sizin?
Hayır anne, kapatalım bu konuyu. Zaten çok da önemli değildi ve tamamen gereksizdi.
Barkat, gerçekleri öğrenmek için burada olduğumu biliyorsun.
Anne, Aaliya yengem benim Zübeyir'le arkadaşlık etmemden hoşlanmıyor.
Zübeyir'le olmana karşı mı? Alya'nın buna nasıl bir itirazı olabilir ki?
Aaliya yengem abimi aldatıyor anne. Zübeyir'le ilişki yaşıyor.
Geldiğiniz için öncelikle hepinize teşekkür ederim. Sizlere kısa bir açıklamam olacak ve bir de isteğim. Bu son duayı yapmamızın nedeni, biricik kızım Barkat'ın uzun yıllar önce vefat etmiş olmasına rağmen bizim bundan yeni haberdar olmamızdır. Sizden ricam Kur'an okunduğu sürece dualarınızı eksik etmemeniz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim velezzâllîn. Amin.
Aaliya, ben buraya kadar okudum. Gerisini sen okur musun?
Subu, daha neler? Hiç akıllanmayacaksın.
Aaliya yengem, yengem abimi aldatıyor anne. Zübeyir'le ilişki yaşıyor.